Polat, önlenebilir bir jinekolojik kanser var mıdır?
Evet.
Hastalarımızdan gelen sorulardan biri bu. Diğeri de bunun yanında, bu çok önemli bir konu tabii. HPV aşısı hakkında bilgilendirme yapabilir misiniz?
Evet. Şimdi en önemli önlenebilir jinekolojik kanser, az önce de vurguladım, rahim ağzı kanseri ya da servis kanseri. Dünya Sağlık Örgütü bir hedef koydu. Artık dünyadan aynı çiçek hastalığı gibi servis kanserini de eradike etmek istiyor. Tabii bu hedefe ulaşabilmek için dünyada her kadının bir HPV aşısıyla aşılanması lazım. Birazdan onun detaylarını vereceğim. İkincisi, aşılanmaya rağmen mutlaka tarama programının devam etmesi lazım. Çünkü HPV aşıları şu anda servis kanseri yapan tüm türleri içermiyor. Dolayısıyla birincisi aşılama, ikincisi tarama, üçüncüsü erken tanı ile rahim ağzı kanserinden hasta ölümlerinin önlenmesi hedeflenmekte. Dolayısıyla önlenebilen en önemli jinekolojik kanser rahim ağzı kanseri.
Rahim ağzı kanseri.
Ailesel meme over kanseri olduğu bilinen BRCA1-2 mutasyonu olan hastalarda da profilaktik cerrahiler yaparak yumurtalık kanserlerini önleyebiliyoruz.
Tekrar biz aslında bahsetmiştik konudan ama tekrar ben kısa bir özet yapayım. Sonuçta doğurganlığını tamamlamış bir kadın ailesel ciddi risk faktörleri taşıyorsa genetik olarak mutlaka 40 yaşından sonra yumurtalıklarının ve tüplerinin alınmasını tavsiye ediyorsun.
Evet, tabii ki herkese önermiyoruz.
Herkese değil tabii ki.
Senin de dediğin gibi BRCA mutasyonu, 1-2 mutasyonu ya da CHEK2 mutasyonu varsa veya DNA mismatch repair enzim gen mutasyonları varsa, ki bunlar daha çok rahim kanseri riskini arttırıyor.
Hı.
Bunları öneriyoruz ama yoksa düzenli takip öneriyoruz.